Restorasyon sırasında eski teknikleri kullanmaya özen gösteren Kuvasu, Çin Seddi için kullanılan harca özellikle zaman ayırıyor.
Bakın burada tuğlanın biri yerinden çıkmış ve düşmüş ama harç hala sağlam durumda. Bu harcın sırrını öğrenmek için şimdi biraz örnek alacağım ve bunu analize göndereceğim.
Örnek alınan bu harç mikroskobik ölçekte incelenecek ve bilim sayesinde yüzyıllardır süregelen bu sır açıklığa kavuşacak. Şangay'ın güneyinde bulunan Zhejiang Üniversitesi'nde Doktor Zeng ve ekibi örneği laboratuvarlarında inceliyor. Burada iyodin bazlı kimyasal bir testle harcın moleküler yapısının içinde ne bulunduğunu öğrenecekler.
İçine bir damla iyodin ekliyoruz. Eğer maviye ya da kahverengiye dönüşürse içinde nişasta var demektir.
Test sonucunda bu örnekte genellikle bitkilerde bulunan nişastaya rastlanıyor. Peki bu nişasta nereden geliyor?
Yaptığımız analiz sonucu bu maddenin pirinç olduğunu gördük.
Doktor Zeng duvar ustalarının sırrını çözüyor. Günlük besin kaynaklarından dünyanın en tuhaf harcını üretmişler.
Tabii ki pirinçti. Islandığı zaman yapışkanlaşan pirinci harç olarak kullanmışlardı.
Pirinç su bırakınca içinde nişasta barındırır.
Araştırmalar sonucunda anlaşıldı ki nişasta kireçle birleşince direnci arttırıyor.
Bir de üç boyutlu modelleme tekniğiyle bu yapışkan pirincin özelliklerini moleküler ölçekte inceliyoruz. Nişasta amilopektin moleküllerinden oluşuyor. Bu moleküller de kirecin içindeki kalsiyum karbonatı hapsederek kristalleşmesini engelliyor. Bu kristaller bildiğimiz harcın içindekilerden daha küçük kaldığında daha yapışkan ve daha sağlam oluyor.
Aldığımız sonuçlara göre bu harç %2, %5 oranları arasında pirinçten oluşmuş. Yani normal bir harçtan çok daha sağlam. Ayrıca bunun dışında havaya ve suya karşı da çok daha fazla dayanıklı.
Bilim insanları Çin Seddi'nin dışının çok dayanıklı ancak iç kısmının o kadar da sağlam olmadığını gördüler. Alışılmışın dışında karakteristik özelliği sayesinde yüzyıllarca aşırı soğuklara, depremlere, hatta top güllelerine karşı koyabilmiş.
Nişasta harcı güçlendirmekle kalmıyor. Kirecin içindeki moleküllerin harcın içindeki havayla temasına da engel oluyor. Zaman içinde yüzeydeki kireç aşınınca altındaki yumuşak kireç sertleşiyor ve duvarın ömrü daha da uzuyor.
Diyelim ki duvar bir zarar gördü. Mesela depremde bir kısmı yıkıldı. Hava alan kısım tekrar kalsiyum karbonata dönüşmeye başlıyor. Yani zarar gören kısım adeta kendi kendini tedavi ediyor. Bu işleme otomatik restorasyon deniyor.
Bilim insanlarına göre bu harç Çin medeniyetinin en büyük buluşlarından biri.
Buna muhtemelen tarihteki ilk bileşik harç diyebiliriz. Yani burada kullanılan taş ve kum gibi organik olmayan bileşimlere pirinç unu gibi organik bir bileşim karışımı.
Bu harcı bana sorduklarında ne kadar çok zaman geçerse o kadar sağlamlaşıyor diyorum. Çimento zaman içinde parçalanabiliyor ama pirinç harcı günden güne güçleniyor. Bu gerçekten muhteşem bir şey.
Yüzyıllar sonra modern teknoloji sayesinde Çin Seddi'nin birçok sırrı açığa çıktı. Gerçek uzunluğu 21.196 kilometreden biraz uzun.